Merhaba, Kendin Ustasın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle araç bakımlarında kullandığımız e, araba rampası yapacağız. Elimizdeki malzemelerden yapacağız tabii biz bunu. Elimde benim ahşap malzeme vardı. Ahşap malzemeyle bunu gerçekleştirdim. Önce, öncesinde ben bunun e, çizimlerini yaptım. Ölçülerini birazdan size paylaşacağım. E, bu şekilde SolidWorks'e çizimlerini yaptım. E, şimdi bizim için gerekli olan malzemeler neler? E, dört adet burada otuz iki santim uzunluğunda, dört adet otuz iki santim uzunluğunda, e, dört adet on dokuz buçuk santim uzunluğunda ve dört adet de e, seksen iki milimetre uzunluğunda olacak şekilde ahşaplarımız var. Ayrıca dört çarpı şu şekilde kalaslarımız var. dört santim kalınlığında. E, ana taşıyıcımız bu olacak. dört santim kalınlığındadır bu e, tahtamız. dört santime on dört santim, uzunluğu da yüz otuz iki santim olacak şekilde iki tane. Yani ben bunları değerlendireyim diye hurdadan bulduğum e, kalaslar bunlar. Bunları değerlendirelim diye böyle bir e, ihtiyaç doğdu. Daha öncesinde ben ona onlardan bir rampa yapmıştım. ona on e, ahşaplardan rampa yapmıştım. E, ama güvenilir olmadı. Bundan dolayı da bu şekilde bir e, kalastan yararlanarak yeniden bir rampa yapma gereği duyduk. E, bu rampa ne işimize yarayacak bizim? Aracımızın bakımını yaparken karterin alt tapasını sökmek için e, aracın e, bir miktar yukarı kaldırılması gerekiyor. E, bu rampa da bizim aracımızın e, yukarı kalkmasını sağlayacak. Altına rahatlıkla girip karter tapasını sökmemizi sağlayacak ve yağını boşaltacağız bu şekilde. E, bunu piyasada e, demirden yapanlar da var. Köşebent demirlerden yapanlar da var. Onlar daha profesyonel ama ben elimdeki olan bu malzemeleri kullanarak da e, aynı işi görecek bir e, rampa yapmış olacağız. Evet, e, bunlardan e, dörder çift var. E, sebebi bu bir takım, bu bir takımın. Şunlar birer takımın, bir takım ve bir takım şeklinde olacak şekilde. E, bunları birleştirirken yan yana getireceğiz. Yan yana getireceğiz. Bunları onluk çiviyle birbirine çakacağız. Hepsini, her birini onluk çivi yardımıyla birbirine monte etmiş olacağız. Evet, onluk çivimiz de rahat bir şekilde kurtarıyor baktığımız zaman. Yaklaşık dört beş santim, üç santim kadar içeriye giriyor, diğerine giriyor ve arka taraftan çıkmıyor. Bunları onluk çivi yardımıyla birbirine monte etmeye başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, parçalarımızı bu şekilde onluk çiviyle iki tane birleştirme yaptık. Biraz zor çakılıyor. Bilginiz olsun. Yamulabiliyor. Uzunlara üç tane attık. Kısalara ikişer tane attık. Bu şekilde hepsini birleştirdik. Daha sonra e, artık e, dört santimlik kalasla birleştirmeye geldi. Bir tanesini en başa, orta boyu ortasına yerleştireceğiz. Daha küçük olanı da şu şekilde çizimde olduğu gibi üç tane üstüne, üstüne şu şekilde yatırdığımız zaman üstten sekizlik, e, sekizlik bir çiviyle üst tarafından birleştirme yapacağız. Evet arkadaşlar, e, birleştirdikten sonra şu kısımlarında az da olsa bir kot farkı oluşuyor. E, bunu da gidermek için, yani aslında bu şekilde de montaj yapabiliriz ama daha doğru olması açısından e, ben oraya zımpara vuracağım. Aynı yapacağım. Evet, bu kısımlarını aynı seviyeye getirdikten sonra aynısını alt tarafa da gerçekleştirdik. Aynı seviyeye getirmek için. Bu yanlarda da e, evet bu yanlarda da yine kot farkı var. Şu şekilde, ama biz oralara bize gerek yok. Çünkü dengeyi etkileyecek olan yer sadece alt ve üst tarafı olduğu için bu kısımlara bir zımpara geçtik. Evet, parça yerleşimleri şu şekilde olacak. En büyüğünü en arkaya yerleştireceğiz. Evet, en küçüğünü de en öne yerleştirmek kaydıyla bu şekilde montajımızı tamamlayacağız. Evet, şu uç kısmına yumuşak bir geçiş olsun diye dekupajla ben burayı aldım. Yani e, teker buradan çıkarken daha yumuşak bir e, geçiş sağlasın. Sert bir e, şekilde geçerse hani e, iskelemizi ileriye doğru, bu rampamızı ileriye doğru e, oynatabilir. Bu olmasın diye e, uç kısmına kırk beş derecelik bir açı yaptım. Hani biraz daha açı yapılabilir mi? Daha iyi olabilirdi ama ben kırk beş derece kırdım bu şekilde. Bu da işimizi görebilir. Evet, e, rampalarımızı montaj ettikten sonra bu şekilde teker hizasında koyacağız. Benim yerim e, rampalı bir yer olduğu için arka tekeri e, şu kısma getiriyorum. Bu ön tarafta e, dengeyi almış oluyorum. Yani düz bir zeminde olmuş oluyor aracımız. Böylelikle yağını da boşaltmış oluyoruz.
Evet, böylelikle aracımız yaklaşık olarak bir altmış santim kadar yukarı kalktı. Tabii bu şekilde yağı boşaltmak doğru olmaz. Ee, yani biz sadece alt kısımlarında bir arıza falan yaptığım zaman hani altına yatıp görelim diye. Ee, ben arka tarafa da aynı şekilde iki tane yaparsanız, e, çok güzel bir şekilde dengeyi almış olursunuz. Yani bundan tam dört tane yaparsanız aynı ölçülerde düz bir zeminde çıktığımız zaman aracımız düz olacaktır. Ee, benim dediğim gibi yerim müsait olduğu için şu arka tekerleri oraya denk getiriyorum. Şu arka taraf biraz kot farkından dolayı bizim, e, e, garajımda. Bu şekilde düzleyerek, e, bakımlarımızı yapıyoruz. Aracımız rampaya çıktıktan sonra güvenlik önlemlerini de almamız lazım. Alt kısmına bir kütük ya da eğer yapmışsanız, e, araç sehpası koyarsanız daha faydalı olacaktır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.